Erdoğan elini almış mikrofonu, prompterdan kopmuşlar. Prompter yok. Çıkmış sahnenin önüne konuşuyor. Tabii kimden bahsedecek? Doğal olarak benden bahsedecek. Erdoğan, ey ana muhalefet partisinin başındaki adamcağız. Buyur. Sen ne zamandan beri şu anda devletin aşıları parayla sattığını söylüyorsun? Hiç öyle bir şey söylemedim. Ama nereden duydu onu da anlayamadım. Devam ediyor. Bu ne utanmazlıktır. Ne vurdum duymazlıktır. Yalan söyleyenler utanırlar ya. Ben yalan söylemedim. Aslı öyle bir laf da etmedim. Düşünün. Bu kişi devleti yönetiyor. Devam ediyor. Sen diyor vatandaş Kemal diye söylüyordun. Sıra bana gelirse gidip aşımı yapacağım. Sıram gelirse aşı olacağım diyordun. Neden gidip aşı oldun? Sıram geldi de onun için gidip aşı oldum. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim. İşte bu zihniyet devleti yönetiyor. Geçen grupta demiştim ki %90 maliyetle borçlanırsa bir devlet sonu ne olur? Bununla ilgili açıklama yapacağım diye. %90 maliyetle borçlanıyorsunuz. Bir hükümet elbette ki kendi ülkesinde borçlanır. Pek çok ülkenin borçlandığı gibi. Ama bir hükümet hem yurt içi hem yurt dışı borçlanma yapabilirsin. Yurt dışından malum döviz üzerinden borçlanıyorsunuz. Yurt içinden malum Türk lirasıyla borçlanıyorsunuz. Ama bir hükümet kendi ülkesinde, kendi yurdunda Türk lirası üzerinden de değil, altın veya döviz üzerinden borçlanıyorsa bunun ağır bir maliyeti var. İktisat literatüründe buna ilk günah deniyor. İlk günah. İlk günah denmesinin temel nedeni de Türk lirası, yani kendi ülkesindeki parayla değil, resmi parayla değil, yabancı parayla veya altınla borçlanmak. Bununla borçlandığınız andan itibaren günahı işlemiş oluyorsunuz. Neden ilk günah? Çünkü bunun riski çok yüksek. Riski çok yüksek. Anlatıyorum. Türkiye öyle bir noktaya geldi ki kendi ülkesinde altınla, dövizle borçlanmak zorunda kaldı. Kendi ülkesinde, kendi vatandaşında. Türk lirasıyla değil, yabancı parayla veya altınla borçlanıyorsunuz.
27 Şubat 2019. Altın sertifikası çıkardılar. Damat o zaman ekonomi başında. 27 Şubat 2019'da, yani altın sertifikasının çıktığı tarihte altının gramı 223 liraydı. Sertifikalar çıktı. Parası olanlar aldı. Altın sertifikasının ödenme tarihi tabii 24 Şubat 2021. Ödenme tarihinde altının gramı 223 liradan 414 liraya çıktı. %85 artış var. %85. 2 yılda altında %85 artış. Kim ödeyecek? Devlet ödeyecek. Onun üzerine bir de %4 faiz var. Maliyet %90'a çıkıyor. %90'la bir devletin borçlanması ne demektir? %90'la. Ve siz kendi ülkenizde, kendi vatandaşınızdan Amerikan doları üzerinden, altın üzerinden borçlanıyorsunuz. Çünkü size güvenmiyorlar. İktidara güvenmiyorlar. Bankada dövizi var, onu bozmuyor. Türk lirasına değil güvendiği para, yabancı para. Altına güveniyor. Altın üzerinden borçlanıyorsunuz, dünyanın faizini ödüyorsunuz. %90 maliyet. Peki diğer ülkeler eksi maliyet, eksi faiz veya %1 veya 0 faizle borçlanıyorlar. Biz %90 maliyetle borçlanıyoruz. Soru şu. Bu parayı kim ödüyor? Öyle ya. Parayı kim ödeyecek? Hepimiz. Hepimiz ödüyoruz. Elektrik düğmesine bastığınız andan itibaren vergi ödüyorsunuz. Musluğu açtığınız andan itibaren vergi ödüyorsunuz. Dolmuşa binerken vergi ödüyorsunuz. Sakız alırken vergi ödüyorsunuz. Çocuğun altına bez alırken vergi ödüyorsunuz. Kefen bezi alırken vergi ödüyorsunuz. Kim için bu paralar nereye gidiyor? Toplanıyor. Nereye gidiyor bu paralar? Bir avuç insana, bir avuç. Neden bir avuç insan diyorum? Onun da ifade edeyim. Değerli arkadaşlarım. Hiç kimse %91 maliyetle borçlanmaz. Banka asla borçlanmaz. Sanayici asla borçlanmaz. Esnaf asla borçlanmaz. Emekli mümkün değil. Memur mümkün değil. İşçi mümkün değil. Kasap mümkün değil. Apartman görevlisi hiç mümkün değil. %90 maliyetle Türkiye Cumhuriyeti Devleti borçlanıyor.
Para nereye gitti ve nasıl ödendi? Örnek vereceğim. 2013 yılında kişi başına gelir, TÜİK'in rakamı, yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun rakamı, kişi başına gelir 12.519 dolardı. 12.519 dolar kişi başına gelir vardı. Milli geliri topluyorsunuz, nüfusa bölüyorsunuz, 12.519 dolar. Geldik 2019 yılına. Kişi başına gelir 12.519 dolardan 9.042 dolara düşüyor. Her bir birey, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her bir vatandaşın geliri 3.477 dolar düşüyor. İşte düşen bu para 3.477 dolar, bu %90 maliyetle yaptığımız borçlanmanın patronlarına gidiyor, tefecilerine gidiyor. Her bir bireyin yüklendiği para bu. Soru şu, böyle bir devlet yönetimi olur mu? Bu kadar yükü vatandaş çeker mi? Buradan bütün vatandaşlarıma, AK Parti'ye oy veren kardeşlerime, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerime özellikle seslenmek isterim. Elinizi vicdanınıza koyun. Bu söylediğim rakamları bana inanmıyorsanız girersiniz, hazinenin rakamlarını oradan alırsınız. Türkiye İstatistik Kurumu'nun rakamları var, oradan alırsınız. Bu konuda yayın yapan çok sayıda akademisyen var, onların makalelerine bakabilirsiniz. Oy verdiğiniz ve tek başına 19 yıldır iktidar yaptığınız bir siyasi parti, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sırtına %90 maliyetli bir yük getiriyorsa bu yük nereye kadar çekilir? Ve biz bu yükü çekmek zorunda mıyız? Yoksa sandığa gidip bu yükü bizim sırtımıza koyanlara ders mi vereceğiz? Patates üreticisi bakın alın teri patatesi üretti, satamıyor. Soğan satamıyor. Her alanda sorun var, her alanda. 19 yıldır ülkeyi yöneten bir siyasi parti işsizlik yaratıyor. 19 yılın sonunda işsizlik yaratıyor. 10 milyonu aşkın işsizimiz var. Üretimden koparıldı Türkiye. Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda göreceksiniz. Türkiye'nin her karışı bereketli olacak. Her karışı. Her karışı.
En temel mücadele alanımız işsizlik olacak. Herkesin işi gücü olacak. Herkesin. Herkes üretecek, herkes alın teri dökecek ve herkes kazanacak. Siyasiler değil, saray değil, sarayın beslemeleri değil, Londra'daki tefeciler değil, bu milletin sırtına %90 maliyeti yükleyenler değil. Biz kazanacağız, beraber kazanacağız, beraber mücadele edeceğiz. Kadınıyla erkeğiyle birlikte yapacağız. Tarlada, Karadeniz'de kadınıyla erkeğiyle mücadele ederler. Şehre gelince yok efendim kadın çalışmasın. Niye çalışmasın? Niye öğretmesin? Bunları değiştireceğiz. Yeni bir anlayışı, yeni bir anlayışı, ahlaklı bir anlayışı, adalete dayanan bir anlayışı, insana saygı gösteren bir anlayışı, kadın erkek ayırmadan, herkesi eşit görerek bu anlayışı Türkiye'ye egemen kılmak zorundayız. Bunu yaptığımız zaman Türkiye büyüyecektir. O zaman Türkiye güçlü olacaktır. O zaman birilerinin avucuna bakmayacaktır. Birileri acaba ne söyledi diye kulak kabartmayacaktır. Acaba şunu mu söyledi, bunu mu söyledi? Niye telefon açtı, niye açmadı? Böyle bir arayış içinde olmayacaktır. Devleti yönetenler onurlu insanlar olacaktır. Devleti yönetenler ceplerini değil, vatandaşın cebini dolduracaklardır. Bunu yapacağız.